Sayın Divan, Balkan Rumeli Türkleri Konfederasyonu'nun Sayın Başkanı yöneticileri, federasyonlarımızın başkanları ve yöneticileri, Sayın Genel Başkanlarımız, değerli tüm siyasi partilerden değerli milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, parti yöneticilerimiz, il başkanları, ilçe başkanları, benim nasıl selamlayacağıma karar vermek için hiç düşünmeden hitap edebileceğim değerli akrabalarım. Hepiniz hoş geldiniz. Bazen grup toplantısında anons ediliyor, Akhisar Balgöç geldi diye alkış alıyorlar. Kürsüden soruyorum, nerede Akhisar Balgöç? Benim aidat borcum mu birikmiş yine almaya gelmişler diye. Manisa'daki Makgöç'ün, Akhisar'daki Balgöç'ün üyesi bir kardeşiniz olarak bugün kökleri bir yanıyla Üsküp'e, bir yanıyla Selanik'e dayanan bir Balkan Türk'ü olarak aranızda bulunmanın heyecanını yaşıyorum. Kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı koltuğunda oturan ilk Balkan Türk'ü olarak sizleri selamlamanın gururunu yaşıyorum. Bir evladı Fatihan olarak bu ailenin bir parçası olmak gerçekten çok önemli. Pek çok toplantı olur. Çok farklı siyasi partilerden katılımlar olur. Orada bizimkiler, diğerleri öbür parti ama burada partiler farklı olabilir, belediye başkanlarımızın partileri farklı olabilir, milletvekillerinin farklı olabilir. Ama sanki bizim Selanik göçmenlerinden birinin Hacı Aliler köyündeki, Manisa'daki düğününe gitmiş gibi hissediyoruz. Herkes bizden, herkes bizim kanımız, herkes bizim canımız. Hepinizi bir kez daha en içten sevgilerimle selamlıyorum. Vatanın değerini en iyi vatan kaybedenler bilir. Vatan kaybetmenin ne demek olduğunu en iyi bizler biliriz. 550 yıllık tarihi bir bilemedin iki bavula sıkıştırıp alıp onu gelmek, gurbet ellere gelmek, oralarda tutunmak, oralarda çalışmak, oralarda özünü kaybetmemek, geldiğin yeri unutmamak, vardığın yerin hem parçası olmak hem de tutkalı olmak, o ülkenin birliğine, bütünlüğüne, barışına katkı sağlamak.
Aç da kalsa, işsiz de kalsa, yoksul da kalsa suça bulaşmayı aklından dahi geçirmemek. Acından ölse de dilenememek ama bir aç varsa bir somun ekseğini ona bölmeden yanından geçmemek. Balkan Türk'ü olmak demek böyle bir şey demek. Bu yüzden bu organizasyonu çok önemsiyorum. Konfederasyonun federasyonları var. Edirne'mizde var, İstanbul'da var, Sakarya'da, Samsun'da, Adana'da, Ankara'da, Eskişehir'de, Bursa'mızda ve İzmir'de. İzmir'de de 5 tane var herhalde. Her birisiyle temas halindeyiz. Kimine gidiyoruz, geliyoruz. Kiminin üyesi derneklere aidat ödüyoruz. Kimini Ankara'da ağırladık. Kimiyle dünyanın öbür ucunda kucaklaştık. Ama bu federasyonlar, bu konfederasyon, illerdeki dernekler, şu yaygın coğrafyadaki dernekler gerçekten hem bizim akrabalığımızı unutmamak, birbirimize sarılmak hem de orada bulunan akrabalarımıza sahip çıkmak açısından son derece önemli. Ben anneannem Selanik doğumludur. Dedem Üsküp doğumludur. Babaannem Kirçovalıdır. 4'te 3 oradayız. Kalbimiz orada atıyor. En son Üsküp'e Lütfi abiyle birlikte gittik. Lütfi Türkkan'la birlikte. Bundan 11 Temmuz günü Srebrenica'daydım. Kasım'da gitmiştim Kurtuluş Günü'ne. 11 Temmuz'da soykırım için oradaydık. Orada ilk kez Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak bulunuyordum. Daha önce bulunmuştum. Daha önce Sayın Genel Başkanımız Deniz Baykal soykırımdan 2 yıl önce gidip tehlikeye dikkat çekmişti. Soykırımdan 29 yıl sonra oraya gittik. Srebrenica'dan önce Saraybosna'da Bilge Kral Aliye İzzetbegoviç'in mezarının başındaydım. Onun şu sözünü hiç unutmamak ve unutturmamak lazım. Unutmaya dair diyor ki, unutulan katliamlar, unutulan soykırımlar tekrarlanır diyor. O yüzden Bosna'yı, Srebrenica'yı unutturmamak gerekiyor. Ama bir yandan da şunu hatırlatmak gerekiyor Birleşmiş Milletler'e. 29. yılında 11 Temmuz'u soykırımı hatırlama ve anma günü ilan ettiler. Bizim için önemli bir başarı. Ama Birleşmiş Milletler için, uluslararası toplum için günah çıkarma bile değil.
Bir öz eleştiri bile değil. Bundan 29 yıl önce, bundan 30, 32, 33 yıl önce soykırım göz göre göre gelirken biz Türkiye'deki herkes üzerine düşeni yapıyordu. Cumhuriyet Halk Partisi de parti olarak üzerine düşeni fazlasıyla yapıyordu. Duyuramadık, dinletemedik. Sonra bir gün Hollanda barış gücündeki Hollanda misyonu, barış gücündeki Hollanda askeri bizimkileri silahsızlandırdı. Sonra Sırpları üzerine çaldı. Efendim koruyacağız, siz şöyle kaçın dediler. Şimdi barış yolu dediğimiz tersine yürüdüğümüz o yolda bir günde 8377 kardeşimiz, evladımız, büyüğümüz katledildi. Kadınıyla, bebeğiyle, genciyle. 30 yıl sonra 11 Temmuz'u analım diyorlar. Şimdi dön bir Filistin'e bak. Filistin'de ne oluyor? Filistin'de %70'i kadınlar ve çocuklar olan Filistinliler, İsrailliler tarafından hem de Hamas'ın yaptığı bir saldırıya, terör saldırısına misilleme diye başlatan, meşru müdafaa diye başlatılan bir süreçte katliam yapıyorlar, soykırım yapıyorlar, devlet terörü yapıyorlar. Bütün dünyanın gözü önünde 40 bin kişiyi katlettiler. Savaşta olmayacak şeyleri yapıyorlar. Savaşta savaş suçu olan şeyleri yapıyorlar. Ambulans vuruyorlar. Üzerinde hilal olan çadırları, seyyar hastaneleri vuruyorlar. Kadınları, çocukları şurada toplanabilirsiniz, orada yemek olacak, güvenli bölge olacak diyorlar. Güvenli bölgeyi vuruyorlar. Ve bunu yapanlara karşı ben Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak 4 ay önce seçildiğim Sosyalist Enternasyonel, yani Avrupa'daki sol sosyal demokrat bütün akraba partilerimizin üyesi olduğu Sosyalist Enternasyonel'de başkan yardımcısıyım. Aylardır Pedro Sanchez'i, İspanya Başbakanı'nı yüreklendirdik, talep ettik, yazdık, söyledik. Nihayet çok doğru bir iş yaparak kınadılar. Kınayan İskandinav ülkeleri var. Dünyada çok sayıda ülke kınadı ama halen daha büyük çoğunluk kınamadı. Ve geçtiğimiz gün Amerika'da Temsilciler Meclisi'nde bir baktık Netanyahu denen bebek katili birileri tarafından avuçları patlarcasına alkışlanıyor. Ben buradan 29 yıl önce Bosna Hersek'te yüreğinin yarısı yanmış, hala daha yanmaya devam eden hepimiz adına bir kez daha uluslararası topluma Filistin'deki mezalimi bitirmek, oradaki soykırımı sonlandırmak üzere inisiyatif almaları için çağrıda bulunuyorum. Netanyahu'yu alkışlayan herkes soykırım suçunun ortağıdır. Çünkü azmettiricisidir. Devam edebilirsin demek, biz seni görmeyeceğiz demek, arkanda duruyoruz demektir. Netanyahu'yu o soykırım suçunu işleyen Filistinli bebeklerin kanı elinde olan Netanyahu'yu alkışlayanları kınıyorum, elleri kırılsın. Elleri kırılsın. Geçen hafta Bayrampaşa'daki Bosna Sancak Derneği'ndeydim. İnanılmaz keyifliydi. Börekler yedik, mantılar yedik, keyifle sohbet ettik. Sonra aşağıda bütün üyelerle birlikte araya geldik. Yakın zamanda yine İstanbul'daki çok sayıda derneğimize, yöneticilerimize ziyaretlerde bulunacağız. Biraz önce Konfederasyon Başkanımızın Bulgaristan'daki ve Yunanistan'daki sorunlara ilişkin söylediği son derece önemli meseleleri partiler üstü bir şekilde ele almalıyız. Ben buradan AK Parti'nin çok değerli belediye başkanları var. İyi Parti'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin kıymetli milletvekilleri var. Biz bu hafta içinde ümit ediyorum mecliste bu konuda bir çalışma komisyonu kurulması ile ilgili bir girişimde bulunalım hep birlikte. AK Parti ile de temas edelim. Çünkü bu meselede Türkiye'nin tek yürek olması lazım, tek yumruk olması lazım. Siyasette kavga olur ama siyasette olur. Akrabalar arasında dayanışma olur. O yüzden bu sorunların çözülmesi için üst düzeyde dernek çalışmak gerekiyor. 1995'te 231 azınlık okulu faaliyet gösterirken bugün Yunanistan'da 86 azınlık okulu var. Azınlık okullarının öğretmenleri Türkiye'den mezunlarsa veto edilmeye başladılar. Yani kendi eğitim sistemlerinden, o tornadan geçmiş olsun istiyorlar. Buradan bir milli bilinç alıp da gidip oralara aşılamalarından endişe ediyorlar. Birkaç gün önce Heybeliada'da Lozan'ın 101. Yıl dönümünde İsmet Paşa'nın evindeydim.
Batı Trakya'daki Türklerin bütün kazanımları, Balkan Türklerinin bütün kazanımları Lozan'a dayanır. İsmet Paşa'nın oradaki mücadelesine dayanır. İsmet Paşa oraya gider, müzakerelerin metinlerini takip edenler bilirler. En çok strese girdiği konular Balkanlardaki Türklerin hakları konularıdır. Çünkü dönüp de Gazi Paşa'ya, Mustafa Kemal Paşa'ya ne diyeceğini bilemediğinden işin o tarafını çok sıkı tutar. Bugün de Türkiye'yi yöneten herkesin, yarın yönetecek herkesin meseleyi İsmet Paşa kadar sıkı tutması lazım. Buradan sözümüze kıymet verenlere şunu söylüyoruz. Batı Trakya'daki müftüleri müftü olarak görmeyin sadece. Müftülük makamı elbette önemli ama onların sadece din öğretimiyle, ibadet özgürlüğüyle ilgili görevleri yok. Onlar oralarda seçilmiş kanaat önderleri. Onlar oralarda Lozan'da kazanılmış bir hakkın devamını sağlayan ve Türkiye'nin, hepimizin orada varlığını, temsiliyetini vurgulayan çok önemli bir görev yapıyorlar. Yine oradaki STK'ları hemşeri derneği gibi kimse görmesin. Oradaki STK'lar büyük bir hak mücadelesi veriyorlar. Bulundukları koltuklardan güç alan değil, bulundukları koltuklara, makamlara, bulundukları ülkedeki soydaşlarımıza güç veren, kol kanat geren yapılar onlar. Ben bütün belediye başkanlarıma kapalı toplantılarda söylüyorum. Burada da söylemem gerekir ki Batı Trakya'dan bir STK'nın bir talebi varsa başımızın gözümüzün en üzerindedir. Çünkü onlar kendileri için bir şey istemez. Hatta geçen gün gülüştük, İstanbul'daki belediye başkanlarıma dedim ki biliyorsunuz akraba kayırmacılığı yasak. Yani hiçbir yöneticinin bir akrabası bir belediyede göreve gelmesine tahammülümüz yok. Duyunca uyarıyoruz, istifa ettiriyoruz. Bir iki uyarıyoruz. Gökhan Bey sonuç alıyor. Almazsa ben arıyorum. Gerekeni söylüyorum, hallediyoruz. Bir tek akraba kayırmacılığına izin var dedim. O da benim akrabalar deyince baktılar böyle. Dedim ki Balkan Türkleri ne istiyorsa yapılacak. Dernekleri ne istiyorsa yapılacak. Bunun sebebi şu. Bir Balkan Türkü Derneği'nin veya o dernekte çalışanın, oradaki STK'lar olsun, buradakiler olsun, ben kendi hayrına bir şey istediğini hiç görmedim. Hep toplum hayrına isterler. Yani gelip de eve akrabam benim çocuğu işe sok diyeni görmedim. Her tarafta oluyor ama Balkan Türkleri Bizim bir tane gariban var, onun torunu var, ona sahip çıkın der. Kendininkini söylemez. Oradaki STK'lar gerçekten büyük bir hak mücadelesi veriyorlar. Biz geçmişte tabii, sakın geçmiş dönemleri suçladığımı düşünmeyin ama çok zor dönemler geçirdik. Türkiye'de 10-15 yılda belki 15 kere seçim sandığı geldi gitti. O yüzden Balkan coğrafyasına ilgide Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir adım geride kaldığımızı, eksik kaldığımızı kabul etmemiz lazım. O yüzden Kıbrıs'tan sonra ilk Bosna'ya gitmiştim. Şimdi Srebrenica için gittik. Önümüzdeki bu yıl bitmeden önce bir büyük tur yapacağız. Yunanistan'a, Bulgaristan'a, Romanya'ya, Kosova'ya iyi bir plan dahilinde Karadağ'a mutlaka gitmek istiyorum. Sancak'a gitmek istiyorum. Oralara sahip çıkacağız. Talepleri dillendireceğiz. Etkimizi güçlendireceğiz. Hep birlikte bir büyük mücadeleyi sürdüreceğiz. Burada tabii ki özellikle söz gelmişken bu vesileyle Batı Trakya Türklerinin önderi Doktor Sadık Ahmet'i, çok şüpheli bir trafik kazasında kaybettiğimiz Sadık Ahmet'i rahmetle anmak isterim. Yine Mümin Gençoğlu'nu rahmetli, bu yapıların atası kabul edilebilecek ilk örgütlenmelerimizi hayata geçiren Mümin Gençoğlu'nu rahmetle anarım. Oğlu Turan abi, Turan Bey, Turan Başkan 10 yıldır babasından gelen geleneği çok büyük bir başarıyla sürdürüyor. Sağlık sorunları vardı. Bugün burada olamadı. Ben sabahleyin kendisiyle konuştum. Kendisine minnetlerimizi, sağlık dileklerimizi ilettim. Ona da bir kez daha sağlık diliyorum. Burada hepimizin üzerinde ortaklaşacağı bir husus var. Kimseyi doğrudan suçlamak istemem ama şöyle bir yaklaşımı da hep birlikte reddediyoruz. Balkanlardaki soydaşlarımız, akrabalarımız Türklerdir. Kendi yaşam biçimleri vardır. Kendi inançlarını yaşama biçimleri vardır. Onlara karşı Türkiye'den bir patronaj ilişkisi kurmamak, büyük abi gibi davranmamak, babanın evlatları, biz ananızız, babanızız, yavrularsınız, ne dersek onu yapacaksınız gibi buyurganlıklar içinde olmamak lazım. Bu Kıbrıs'ta olsa doğru değil, Balkan coğrafyası da olsa doğru değil. Öyle ana vatan, yavru vatan, abi mabi değil. Kardeş ülke.
Kardeş topluluklar, akraba topluluklar, akrabalarımız var orada. Eşitiz. Benim milletvekilimle Bulgaristan'dan bugün gelen tüm siyasi partilerden kıymetli milletvekillerimiz var. Eşitler, eşitler arasında işbirliği olacak. Biz buradan oraya karışamayız. Hele hele bizim orayla ilişkimiz akrabalık ilişkisi. Bunu bir inanç ilişkisi üzerinden ki biz oradaki Türkler inançlarını özgürce yaşasınlar, kendi seçtikleri müftüleri, kendi hocaları olsun diye mücadele ediyoruz. Oradaki Türklere, Müslümanlara sahip çıkmakta hiçbir beis yok. Ama bizim orayla ilişkimiz ümmet ilişkisi değil. O coğrafyaya, Arap coğrafyasının, orayı kötülemek için söylemiyorum ama oranın başka bir kültürü, başka bir yaşam biçimi, yaşam tarzı var. Onu dayatmaya çalışmak ve bir ümmet üzerinden bağ kurmaya çalışmak sağlıklı bir iş değil. Balkanlarda elbette elhamdülillah Müslümanlar inandıkları gibi ibadetlerini yaparlar, diledikleri gibi yaşarlar, önündeki her engeli kaldırırız. Ama biz bir ümmetçilik üzerinden orayla bağ kuramayız. Oranın giyimine, kuşamına karışamayız. Yediğine, içtiğine karışamayız. Yok efendim lokantasına, lokantada ne yeneceğine, ne içeceğine, verdiği resepsiyonda kimin ne içki içeceğine, ne servis edileceğine. Balkanlar özgürdür, boyunduruğa gelmez. Balkanların ne kadar özgürlüğe düşkün olduğunu merak eden varsa Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatına baksın. Onun hayatına baksın. Biz Selanikli Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yaşam biçimini de benimsiyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk gibi düşünen milyonların temsilcisiyiz. Onun kurduğu bu cumhuriyetin neferleriyiz. Onun düşürmediği bayrağı düşürmemek için, dalgalandırmak için mücadele ederiz. Hem burada hem Balkanlarda bunun birer neferiyiz ve bunu kimsenin bambaşka hesaplarına alet etmeyiz. Hemşerilerimizin, akrabalarımızın seçme özgürlüğüne, seçilme özgürlüğüne, yaşam biçimine müdahale edilmeme özgürlüğüne, yaşam biçimini, giyimini, kuşamını, yemesini, içmesini, üye olacağı partiyi, oy vereceği partiyi, derneği özgürce seçmesinin yanındayız, arkasındayız, teminatıyız. Ha oradakilere buyuramayız ama tavsiyemiz şudur. Oralarda birbirinize sıkı sıkı sarılın. Ayrı düşmeyin. Ayrı da olunsa ortak menfaatlerde bir araya gelelim. Çünkü orada da burada da bizim dostumuz, bizi koruyacak olan, kollayacak olan yine bizleriz. Biz hepinizi bir bütün olarak seviyoruz. Bir ve birlikte görmek istiyoruz.
Bu duygu ve düşüncelerle uzaktan buraya gelmiş olan herkesin ayaklarına sağlık. Bugün burada gelip düşüncelerini söyleyecek herkesin ağzına yüreğine sağlık. Sayın hocamın çok güzel bir toplantı yöneteceğine, buranın çıktıları ki arkadaşlarımız takip edecekler, bizim tarafımızdan en net şekilde değerlendirileceğine emin olun. Parlamentoda başta ben, bütün milletvekillerimiz ve inanıyorum ki diğer partilerdeki arkadaşlarımız emrinize amadedir. Ne yapmamız gerekiyorsa en iyisini yapacağız. Bir evladı Fatihan olarak sizlerle birlikte olmaktan, sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu partide ikinci Selanikli Genel Başkan olarak selamlamaktan ve geldiğinizde ağırlamaktan büyük bir onur duyacağım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.